Burçlara geçmeden hemen senden bu sene kim şampiyon olur onu da sorayım yani.
Futbolu diyeceksin.
Çünkü o çok geliyor. Burada kameraman arkadaşlar bile sordu.
Evet, yayından önce biz
Hatta Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi neler bekliyor şeklinde de kısa kısa alayım.
hemen konuşalım. Şimdi bu senenin başında lige dair benim iki tane yorumum vardı. Bunların maalesef ki içindeyiz ve yaşıyoruz şu anda. Biri skandallar sezonundayız temasıydı. Türkiye Futbol Federasyonu'nun başına geçen yeni ismimiz İsmail Hacı Osmanoğlu, balık enerjili biri. O yüzden onun da hem tekrar bir yapılandırma çabası, kendisini koruma çabası, arada zaten açıklamalar yapıyor, bana da bir operasyon yapılıyor burada diye. O yüzden böyle bir toparlama haliyle skandallarla ilgili bir süreçten geçiyoruz maalesef ki. Bir ikincisi de sakatlıklar sezonu. Bunu da çok büyük isimlerde de gördük. Umarım devamını da duymayız hiçbir şekilde ama Mars retromuz var. Biraz birkaç ay daha zorlanacağız bu konuda. Mesela Osimhen'in haritası ters etkileniyor falan gibi. Yani böyle birkaç isimde de şeyimiz var. Şimdi Beşiktaş bir balık burcudur. Satürn şu anda güneşinin üzerinde. Zaten tekrar bir seçim evresindeler şu anda 29 Aralık'ta ve akabinde Mayıs ayında iki tane seçim teması var Beşiktaş için. O yüzden böyle bir düştü toparladı, düştü toparladığıyla geçen bir süreç bekliyor bence Beşiktaş'ı. 2 Ekim'deki bir tutulmamız vardı. O tutulmadan takım oyunu enerjisi geliyordu Beşiktaş'tan. Oradan çok mutluydum ben ama yeterince güçlü bir takım oyunu şu anda görünmüyor. Yani o yüzden Beşiktaş böyle orta hallice gidecek gibi bence. Diğer taraftan Fenerbahçe'ye baktığımızda 2023-2024 içinde yapmış olmaları gereken o yönetimsel değişim ve toparlamayı tamamlamadıkları için, tam o değişimi yapmadıkları için şu anda geçmişten kalan problemlerle tekrar tekrar uğraşıyorlar gibi bir enerjisi var. Başkan Ali Koç Mars 29 derecedir, retrodur. O yüzden 5-6 Ocaklardan sonra bu böyle birlik, bütünlük, ekip, beraber hareket edelimlerden biraz daha çıkıp daha öfkeli tepkiler verebilir gibi geliyor bana. O yüzden bir gergin bir süreç bekliyor Fenerbahçe ister istemez. Keza Jose Mourinho ile ilgili de ben biraz orada egolar çarpışacak gibi geliyor aslına bakarsan. 12 Şubat Dolunay'ında kendisi açısından ve vereceği tepkiler açısından biraz kritik görüyorum. Fenerbahçe camiası Kuzey Ay düğümü Yengeç sevgili Gizem. Bu da aslında şu demek, takımın birlik bütünlük hissiyatına ihtiyacı var. Şu anda taraftar çok dağıldı. Biri diyor ki Aziz Yıldırım gelsin, diğeri diyor ki bir şey. Bunlar değil, toparlanmaya ihtiyaç var diyor. Yazdan sonra Fenerbahçe'yi, yani bir sonraki sene Fenerbahçe'yi daha iyi bir dönem bekliyor. Galatasaray için evet çok daha güçlü bir sezon. Çünkü 29 Mart tutulması da desteklemekte ama iki retro ile beraber gelen bir tutulma bazen bedeller ödetir ve skandallar sezonu içindeyiz. Hani böyle son dakikada çıkıp puanını kesiyoruz, şöyle oluyor, itibarında bir şeye dokunuyoruz gibi bir şeyler duyarsak şaşırmayacağım bir enerji aslına bakarsan bu. Keza yine Sayın Dursun Özbek'in haritasında da Galatasaray'ın haritasında da yönetimsel dalgalanma temasından ufak böyle bir şeylerimiz var.
Aslında hiçbirini kolay günler beklemiyor.
Yani Galatasaray daha yakın ama evet şampiyonluğa daha yakın ama bu skandal temasıyla diyorum ki acaba bir anda Samsunspor ki çok iyi gidiyor. Görür müyüz şampiyon diye, öyle sürpriz görür müyüz diye de bir not düşeyim buradan.
Şimdi bir 30-35